Evet sevgili seyirciler, bugün sizlerle işte tablet veya telefonla e, nasıl Android sürümü değiştirilir size ona göstereceğiz bugün sizlere. E, şimdi öncelikle e, Google Play Store'dan BuildPro diye bir şey yükleyeceğiz. İşte İşte bu BuildPro Editor. Bunu yükleyeceğiz. Bu işte bende yüklü olduğu için bir daha yüklemeye gerek kalmayacak değerli izleyiciler. Ama öncelikle ee, onu kurmanız gerek. Şimdi hemen şunu temizleyelim. Ve hemen açalım bunu. İşte burada, durun hemen. Bekleyin bir saniye. İşte bu. Raw Build versiyon Release. Buna tıklıyoruz. Ve bunda ne yapmak istiyorsak ona basacağız. Ben beş sıfır bir yaptım. sıfır bir Save yapacağız. Ve işte o olacak değerli izleyiciler. Evet, benden bugünlük bu kadar. Sizlerle evet, ben ikinci defa.